4x4 Oto Ekspertiz Garantili Arabam E5 Tuzla Bayi'nden herkese iyi günler arkadaşlar. Ekspertiz yapmanın önemi hakkında çektiğimiz video serisinde bugünkü aracımız 2008 model Hyundai Accent Era. Neden ekspertiz yapmalıyım diye soran arkadaşlar için, arkadaşlar gördüğünüz araç gayet temiz ve diri duruyor. Birazdan size göstereceğim yeri dikkatlice inceledikten sonra ekspertiz neden yapılmalı, neden önemli, bunu daha iyi anlamış olacağız.
Arkadaşlar merhaba. Aracımız Hyundai bir araç. Efendime söyleyeyim. Arka göt değiştirmişler, arka kupayı değiştirmişler. Nasıl mı anlaşılıyor? Sağ ve sol arka çamur üst direklere baktığın zaman orada kaynak işlemleri mevcut. Arka iç havuzda ve arka panelde en ufak bir şey yok. Tertemiz, pırıl pırıl. Velvelakin buraya geldiğimiz zaman burada bir kesim işlemini net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.
Zaten boyacı ve kaportacı çok absürt bir işçilik yapmış.
İşçiliği de çok kötü herhalde.
Çok kötü bir işçilik sergilemişler.
Evet.
Kaynak izleri, meges izleri kendisini çok net bir şekilde belli ediyor.
Evet.
Yani araca arka kupa koymuşlar arkadaşlar.
Evet. Yani kesme biçme dediğimiz araç böyle değil mi? İki aracın birleşmesi.
Aynen aynen. Aynen. Aynen aynen. Pert, pert dediğimiz.
Evet. Pert aracı iki aracın birleşmesiyle oluşmuş bir araç.
Aynen.
Teşekkür ederiz Okay Ustam. Evet arkadaşlar. Neden ekspertiz yapmalıyım diye soru soran, düşünen arkadaşlara, arkadaşlar bu araç gerçekten indirdiğimiz zaman da göreceksiniz gayet temiz, düzgün gözüküyor. Ama velvelakin incelemeler sonucunda aracımızın iki aracın birleşmesiyle oluşmuş tek araç olduğu meydana çıkıyor. Tabi bunlar ekspertizlerde çıkıyor. Ekspertiz yapılmamış olsaydı bu arkadaşımız bu aracı aldıktan sonra kötü sürprize karşılaşmış olacaktı. Şimdi biz birazdan arkadaşımıza, müşterimize durumu anlatacağız. Sizlerin takdirlerinize sunuyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.